Çok kıymetli hemşerilerim, öncelikle hepinize saygılarımı, selamlarımı sunuyorum. Şehrin bazı önemli konularıyla ilgili sizleri bilgilendirmek istedim. Tabii şehrimizde sizlerin de bildiği üzere şehrin 50 yıllık problemini çözecek olan altyapı çalışmaları yapılıyor. Bu çalışmalar kapsamında kanalizasyon hattı şehrin değişiyor. Tüm cadde ve sokakların içme suyu hattı değişiyor. Yağmur suları dahi bu proje kapsamında şehrimizde değişmekte. Bunun yanında Elbistan Belediyesi'nin yaklaşık 700 adet vermiş olduğu yerinde dönüşüm projelerine ilişkin inşai çalışmalar devam ediyor. Yine TOKİ çalışmaları devam ediyor. Rezerv alan çalışmaları devam ediyor. Köy evleri devam ediyor. Bundan dolayı da şehrimizde yoğun bir inşai faaliyet var. Özellikle yollarda, altyapının yollardan geçmesi sebebiyle tahribatlar oluşuyor. Bundan dolayı bir tozla mücadele etmek durumunda kalıyoruz. Ama emin olun, Elbistan bu çalışmaları bitirdiğinde pırıl pırıl çok güzel bir şehir olacak. Buna yürekten inanıyoruz. İnanın, Elbistan saydığım tüm bu projelerin bir yaz boyunca birine dahi denk gelmemişken biz yaklaşık bir şehrin karşılaşabileceği tüm inşai faaliyetlerle bu yaz mücadele etmek durumunda kalıyoruz. Tabii çok zor. Gece gündüz çalışıyoruz, emin olun. Sizler için de bu dönemin zor geçtiğinin farkındayız ama bu projeler bittiğinde Elbistan'ımızla ilgili herhangi bir sıkıntımız da kalmayacak. Özellikle şunu belirtmek istiyorum. Bazı bölgelerimizde Acemi yolunda olsun, Gariplik Caddesi'nde, Gariplik Mezarlığı'nın altındaki yoldan Kışla Caddesi'ne doğru giden yolda olsun, Pınarbaşı Caddemizde olsun yoğun sulama ve temizlik faaliyetlerimiz devam ediyor. Bu bölgeler Elbistan Belediyesi'ne ait olmamasına rağmen bizim temizlik araçlarımızla birlikte sulanıyor, temizleniyor. Ancak hem yaz ayının verdiği sıcaklıktan dolayı bu sulamaların etkisinin sık sık yapılması gerekiyor ve yeteri kadar aracın olmaması sebebiyle bazen zorluklar yaşanıyor. Bunu yaşadığımız için Büyükşehir'in bir adet olan arazözünü Fırat Başkanımızla konuşarak 3 adede çıkarttık. Kendisine teşekkür ediyorum. Yine firmalardan 2 gündür yoğun toplantı yapıyoruz. Onlar arazöz sayılarını arttırıyorlar. Yaklaşık 10 ila 15 arası arazöz her gün Elbistan'ımıza gece gündüz hizmet verecek seviyeye getirdik. Kıymetli hemşerilerim, bizler göreve geldiğimizde emin olun bu şehirde bir tane temizlik aracı bile kalmamıştı. Bırakın arazözü. Yaklaşık 14-15 adet temizlik aracımız, Elbistan'ın öz malı olan temizlik aracını şehrimize kazandırdık. Bunun yanında 3 adet arazöz yine kendimize ait olmak üzere çalışıyoruz. Şimdi Büyükşehir'in 3 adet arazözüyle birlikte en azından onlar Büyükşehir'e ait yolları temizliği yapacaklar. Biz kendi alanımıza ilişkin temizliğimizi yapacağız. Biz asla ve asla ister bizim sorumluluğumuzda olsun, ister başka kurumun sorumluluğunda olsun, vatandaşın bir talebi, bir sıkıntısı varsa oralara müdahale ediyoruz. Büyükşehir'le, karayollarıyla, devletin bütün kurumlarıyla elimizden geldiği kadar istişareyle çalışmaya özen gösteriyoruz. Şehirde sanki bizim sorumluluğu başkasına attığımız gibi bir algı oluşuyor. Halbuki biz büyükşehirle, devletin diğer kurumlarıyla işbirliği içerisinde çalışıyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımızla bizzat görüşüyoruz. Büyükşehir Belediye'mizle birlikte çok yakında Elbistan'ın yollarına ilişkin master planımızı beraber hazırlayacağız, beraber açıklayacağız.
Sayın Başkan'la birlikte, İlkbahar'la birlikte Elbistan'ın prestij caddelerini hep beraber oluşturacağız. Emin olun Elbistan çok güzel günlere gebe ve yaşadığımız bütün bu zorlukların da üstesinden geleceğiz. Eğer biz hiçbir şey yapmazsak, bu çalışmalar olmazsa biz de bir sıkıntı yaşamayız. Halkımız da yaşamaz ama şehir ilerlemez, şehir gelişmez. Sadece emin olun Elbistan'da nüfusa oranı en çok yerinde dönüşüm projesi yapan belediyeyiz. Büyük şehrimiz inşallah ilkbaharla birlikte şehrimizde çalışmalarını kendilerine düşen caddeler bazında yoğunlaştıracak. Biz yine şu anda şehir merkezinde çalışamadığımız için kırsalda çalışıyoruz ama en kısa sürede şehir merkezinde çalışmaya başlayacağız. Çünkü bizim için en zor olan, en problemli olan içme suyu hattımız 3 ay içerisinde bitecek tamamen Elbistan'da. Bu bize bir çalışma alanı kazandıracak. Bütün bu konuları sizlere artık sürekli bilgilendirerek bölge bölgede bilgilendireceğiz. Tabii sizler için de zor bir dönem, bizim için de zor bir dönem. Sadece normal belediyecilik faaliyetleri dışında biraz önce saydığım bütün konular bir belediye için çalışması zor olan konular. Ama biz razıyız çünkü bunları tek tek yapsak, her birini bir yaza yaysak Elbistan'ın gelişimi ve ilerlemesi çok zor olacak. Bütün bu çalışmalar, bütün bu konutlar, altyapı çalışmaları inşallah bizlere güzel müjdeli haberleri de vereceğine inanıyorum. Bütün bu çalışmalar bu şehrin gelecekte il olması hususundaki taleplerini de arttıracaktır. Ekonomik faaliyetleriyle birlikte, sosyal faaliyetleriyle birlikte. Bütün bu faaliyetler Elbistan'ın geleceğine yönelik atılan adımlardır. Sizlerden ricamız bizim bütün bu çalışmalarımızı, bütün devlet kurumlarının çalışmalarını, bu çalışmaların doğurduğu zorlukları hep beraber göğüsleyerek bizlere güvenmeniz. Elbistan için herkes elinden geleni yapıyor. Yapmaya da devam edecek. Biz hiçbir zaman topu taca atan olmayacağız. Hiçbir zaman Elbistan'dan başka zerre kadar bir şeyi düşündüğümüz, Elbistan'ın geleceğinden başka hiçbir konuyu düşündüğümüz yok. Ben her zaman söylüyorum, ben Elbistan'ın çocuğuyum. Rahmetli dedem Hocazade mezarlığında yatıyor. İnşallah torunum da burada büyüyecek. Bizlere Elbistan hangi makamı verirse versin, Elbistan için mücadele etmeye devam edeceğiz. Sizleri çok sevdiğimi tekrar söylemek istiyorum. Bu zorlukları hep beraber aşacağız. Geleceğimize yürekten inanıyorum. Sizlerin de bize güvenmesini istiyorum. Hepinize ayrı ayrı saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.